Ben öyle düşünmüyorum dedi Holmes. Her an gelebilirler. Sherlock Holmes omuz silkti. Onu yakaladık Watson.
Sonra durdum ve konta baktım. Lord Godalming ayağa kalktı. Şu anda kan kaybetmeyi göze alamam. Hadi yürü bakalım yabani. Akaki Akakiyeviç hala paltonun tamir edilmesinden yanaydı. Kahrolsun büyük birader. Hep ensesinden vuruyor insanları. Özgürlük iki artı ikinin dört ettiğini söyleme özgürlüğüdür. İşin sırrı tabii ki Bet ablada. Bet ablanın intikam yemini etmesinin üzerinden tam üç yıl geçmişti. Tanrı beni şeytanın gazabından korusun. Çok garip doğrusu. Kuru kafa ağaca çivilenmiş efendim. Küçük kilerime gidip ufak bir rom aldım. Peki dedi Cuma. Diyorsun ki Tanrı çok güçlü. George Orwell, bin dokuz yüz seksen dört. İkinci kısım, üçüncü bölüm. Buraya bir kez daha gelebiliriz dedi Julia. Gizli köşeleri iki kez kullanmak güvenlidir genelde. Ama birkaç ay beklemek doğru olur tabii. Hali tavrı uyanır uyanmaz değişmişti. Gözünü dört açan ciddi birine dönüşmüş, giyinmiş, kızıl kuşağı beline bağlamış, eve dönüş yolculuğunun ayrıntılarını planlamaya başlamıştı. Bunları ona bırakmak doğal görünmüştü. Winston'ın sahip olmadığı türde pratik bir kurnazlığa sahip olmasının yanında, katıldığı sayısız toplu gezi sırasında Londra çevresindeki bölgeler hakkında kapsamlı bilgi edinmişti. Kullanmasını söylediği dönüş yolu Winston'ın geldiği yoldan oldukça farklıydı ve onu başka bir tren istasyonuna ulaştırmıştı. Eve asla geldiğin yoldan dönme demişti, önemli bir genel ilkeyi ilan eder gibi. Yola önce o çıkacak. Winston da yarım saat bekledikten sonra peşinden gidecekti. Dört gün sonra iş çıkışı buluşabilecekleri bir yer de önermişti. Daha yoksul semtlerden birinde bir sokağın adını vermişti. Genelde kalabalık ve gürültülü bir açık pazar kuruluyordu bu sokakta. Ayakkabı bağcığı veya dikiş ipliği arar gibi tezgahların arasında oyalanacaktı. Sorun çıkmayacağını düşünüyorsa Winston yaklaştığında yalancıktan burnunu silecekti. Aksi takdirde Winston onu tanımıyormuş gibi yürüyüp uzaklaşacaktı. Şansları yaver giderse kalabalığın arasında güvenli bir biçimde on beş dakika kadar konuşabilir, sıradaki buluşmayı ayarlayabilirlerdi.
Şimdi gitmem gerekiyor dedi. Winston'ın talimatlarını ezberlediğinden emin olur olmaz. on dokuz otuzda dönmüş olmalıyım. Cinsellik karşıtı Gençlik Birliği için iki saat gönüllü çalışmam, broşür dağıtmam veya benzeri bir şeyler yapmam gerekiyor. Ne lanet iş değil mi? Üstümü başımı şöyle bir silkeler misin? Saçıma dal parçası falan takılmamış değil mi? Emin misin? O zaman hoşça kal sevgilim. Hoşça kal. Winston'ın kollarına atıldı, onu sıkıştırarak öptü, kırpı ağaçları aralayarak kendine yol açtı ve ormanın içinde sessizce kayboldu. Winston onun soyadını ve adresini hala öğrenememişti. Gerçi önemi de yoktu. Çünkü dört duvar arasında buluşmaları veya yazılı iletişim kurmaları düşünülemezdi bile. Ormanın ortasındaki açıklığa bir daha dönmediler. Mayıs ayı boyunca yalnızca bir kez daha başarabildiler sevişmeyi. Yine Julia'nın bildiği bir gizlenme yerinde otuz yıl önce atom bombası düşen, neredeyse tamamen terk edilmiş bir taşra bölgesindeki kilise yıkıntısının çan kulesinde buluştular. Kuleye vardığınızda güzel bir saklanma yeri olduğunu görüyordunuz. Ama oraya ulaşmak tehlikeli ve zordu. Geri kalan zamanda yalnızca sokaklarda, her akşam başka bir yerde ve en fazla yarım saat boyunca görüşebildiler. Sokakta buluşunca yarım yamalak da olsa konuşabiliyorlardı genelde. Kalabalık kaldırımlarda sürüklenirken hemen hiç yan yana gelmeden, birbirlerine bakmadan sürdürdükleri bir deniz fenerinin ışığı gibi yanıp sönen tuhaf, aralıklı sohbet, parti üniformalı birinin yaklaşması veya tele ekranın kapsama alanına girmeleri üzerine aniden kesiliyor, birkaç dakika sonra cümlenin ortasından devam ediyor, kararlaştırdıkları yerde yollara ayrıldığında aniden yarıda kalıyor, ertesi gün selam sabah gerek duyulmadan kaldığı yerden sürüyordu. Bu şekilde konuşmaya alışkın görünen Julia buna taksitli sohbet diyordu. Dudaklarını kımıldatmadan konuşmakta da şaşırtıcı ölçüde becerikliydi. O ay boyunca hemen her akşam buluşmalarına rağmen bir kez öpüşebildiler. Sessizce ara sokaklardan birinden geçerken, Julia ana caddelerden ayrıldıklarında asla konuşmazdı, kulakları sağır eden bir gürültü koptu. Sonra Winston kendini yaralanmış ve dehşete kapılmış halde yerde yan yatarken buldu. Çok yakınlarda bir yere roket bombası düşmüş olmalıydı. Aniden Julia'nın yüzünün birkaç santim uzağında olduğunu fark etti. Ama kızın yüzü tebeşir gibi olmuştu. Dudakları bile bembeyazdı. Ölmüştü. Hemen onu kendine doğru çekti ama ılık ve canlı bir yüzü öpmekte olduğunu fark etti. Gerçi dudaklarının arasında o pudra gibi tozdan vardı. Her ikisinin de yüzü gözü sıva tozu içindeydi.
Kimi akşamlar randevu noktasına ulaşıyor ama hiçbir işaret vermeden birbirlerinin yanından geçip gidiyorlardı. Çünkü bir devriyenin köşeyi döndüğünü ya da bir helikopterin başlarının üzerinde durduğunu fark ediyorlardı. Daha az tehlikeli olsaydı bile buluşacak zaman bulmaları çok güçtü. Winston haftada altmış saat çalışıyordu. Julia'nın çalışma saatleri daha da uzundu ve işin yoğunluğuna göre serbest günleri değişebiliyor, çoğunlukla da Winston'ınkilerle çakışmıyordu. Zaten Julia'nın akşam tamamen serbest olduğu çok nadirdi. Seminerlere, gösterilere katılmaya, seks karşıtı gençlik cemiyeti için yazılı materyal dağıtmaya, nefret haftası için pankart hazırlamaya, tasarruf kampanyası için bir şeyler toplamaya ve benzer faaliyetlerle uğraşmaya inanılmayacak kadar çok zaman harcıyordu. Bunun karşılığını kamuflaj olarak alıyorum diyordu. Küçük kurallara uyarsan büyükleri ihlal edebilirdin. Hatta Winston'ı da fazladan bir akşamını daha gözden çıkarmaya, gayretkeş parti üyelerinin gönüllü olarak yaptığı yarı zamanlı cephane imalatı işine yazılmaya ikna etti. Bu yüzden Winston haftada bir akşam dört saatini kasvetli çekiç seslerinin tele ekranların müziğine karıştığı cereyanlı, kötü aydınlatılmış bir atölyede geçiriyor, büyük ihtimalle bir bomba düzeneğine ait minik metal parçalarını birbirine vidalarken afakanlar basıyordu. Kilise kulesinde buluştukları gün parça parça sohbetlerdeki boşlukları doldurmuşlardı. Cayır cayır yanan bir öğle sonrasıydı. Çanların üstündeki minik kare odada hava sıcak ve durgundu. Ayrıca ortalık fena halde güvercin kakası kokuyordu. Toz içinde, çalı çırpı saçlı zeminde oturup saatlerce konuşmuşlar, sadece zaman zaman biri kalkmış, gelip giden var mı diye mazgaldan bakmıştı. Julia yirmi altı yaşındaydı. Bir yurtta otuz başka kızla birlikte yaşıyor. Hep leş gibi kadın kokuyor. Kadınlardan nasıl da nefret ediyorum demişti parantez içinde. Tam da Winston'ın tahmin ettiği gibi kurgu dairesindeki roman yazma makinelerinde çalışıyordu. Esasen güçlü ama çapraşık bir elektrik motorunu çalıştırmak ve bakımını yapmaktan ibaret işini seviyordu. Zeki değildi ama ellerini kullanmayı seviyor, makinelerin yanında kendini rahat hissediyordu. Planlama komitesinin yayımladığı genel talimatlardan başlayıp yeniden yazma takımının son toparlamasına kadar giden roman yazma sürecinin tamamını ezbere biliyordu. Ama bitmiş ürüne ilgisi yoktu. Okumayı pek umursamadığını söylemişti. Kitaplar üretilmesi gereken bir maldı. Tıpkı reçel ya da ayakkabı bağcığı gibi.
Altmışların başlarından önceki hiçbir şeyi anımsamıyordu ve devrim öncesi günlerden sıkça bahsettiğini bildiği tek kişi de o sekiz yaşındayken kaybolan bir büyük babaydı. Okulda hokey takımının kaptanıydı ve iki sene üst üste jimnastik madalyası kazanmıştı. Seks karşıtı gençliği cemiyetine katılmadan önce ajanlarda tabur lideri ve gençlik cemiyetinde şube sekreteriydi. Daima kusursuz bir karakter görüntüsü çizmişti. Hatta iyi bir şöhretin şaşmaz işareti olarak Pornosek'e, yani kurgu dairesinin proler arasında dağıtılmak üzere ucuz pornografi üreten alt seksiyonuna seçilmişti. İçinde çalışanların buraya Mucuk Evi adını taktığını belirtti. Orada bir yıl kalmış, proleter gençlerin illegal bir şey aldıkları izlenimiyle gizlice satın aldıkları tokatlama hikayeleri ya da kızlar okulunda bir gece gibi başlıklar taşıyan ve mühürlü paketlere konan kitapçıkların üretiminde çalışmıştı. Nasıl şeyler o kitaplar diye sordu Winston merakla. Ah, iğrenç saçmalıklar. Aslında çok sıkıcı şeyler. Toplam altı tane olay örgüsünü biraz değiştirip tekrar tekrar kullanıyorlar. Tabii ben yalnızca kaleidoskop başındaydım. Yeniden yazım ekibine katılmadım hiç. Edebiyattan anlamıyorum sevgilim. O kitapları yazabilecek kadar bile anlamıyorum. Pornosek'in tüm çalışanlarının şube müdürü hariç kadın olduğunu şaşkınlıkla öğrendi Winston. Uğraştıkları pisliğin seks dürtülerini kontrol altında tutmakta kadınlardan daha başarısız olan erkekleri kolayca baştan çıkaracağı düşünülüyordu. Evli kadınların bile orada çalışmasını istemiyorlar diye ekledi Julia. Kızların daima son derece saf olduğu düşünülüyor. İşte burada öyle olmayan biri var. Julia ilk ilişkisini on altı yaşındayken altmış yaşında bir parti üyesiyle yaşamış, adam daha sonra tutuklanmamak için intihar etmişti. İyi de etti dedi Julia. Yoksa itirafçı olduğunda benim adımı ondan alırlardı. O zamandan beri başkaları da olmuştu. Hayat oldukça basitti ona göre. İnsan iyi zaman geçirmek istiyordu. Onlar yani partide iyi zaman geçirmene engel olmak istiyordu. Sen de kuralları elinden geldiğince çiğniyordun. Onların hayattan haz alınmasını engellemek istemesini, insanın yakalanmak istememesi gibi doğal buluyordu. Partiden nefret ediyordu ve bunu en kaba sözcüklerle dile getiriyordu. Ama partiyi genelleyerek eleştirmiyordu. Hayatına temas etmediği sürece parti doktrinleri onu ilgilendirmiyordu. Winston onun günlük kullanıma geçmiş olanlar dışında asla güncel dil sözcükleri kullanmadığını fark etti. Biraderlikten bahsedildiğini hiç duymamıştı ve varlığına inanmayı reddediyordu. Partiye karşı her türlü örgütlü başkaldırı başarısızlıkla sonuçlanmaya mahkumdu ve ona aptalca geliyordu. Akıllıca olan aynı anda hem kuralları ihlal edip hem de hayatta kalmaktı.
Winston genç nesilde onun gibi kaç kişi olduğunu merak etti. Hepsi devrim dünyasında büyümüştü. Başka hiçbir şey bilmiyorlardı. Partiyi gökyüzü gibi değiştirilemez bir şey olarak kabul etmişlerdi. Otoritesine isyan etmek yerine bir tavşanın tazıyı savuşturması gibi ondan yakayı sıyırmaya bakıyorlardı. Evlenme ihtimalini hiç tartışmadılar. Düşünmeye değmeyecek kadar uzaktı bu onlara. Winston karısı Catherine'den bir şekilde kurtulabilse bile mevcut hiçbir komite böyle bir evliliği onaylamazdı. Hayalini kurmakta bile umut yoktu. Nasıl biriydi karın diye sordu Julia. O biraz iyi düşünlü diye bir güncel dil sözcüğü var, duymuş muydun? Doktrinlere doğuştan inanan, aklından kötü bir düşünce dahi geçiremeyen kişi anlamında. Hayır, sözcüğü duymadım ama öyle insanlar tanıyorum tabii. Winston evlilik hayatının hikayesini anlatmaya başladı. Ama Julia tuhaf bir şekilde hikayenin ana parçalarını zaten biliyor gibiydi. Winston ona dokunur dokunmaz Catherine'in bedeninin nasıl katılaştığını, kollarını kocasına sıkı sıkı doladığında bile bütün gücüyle onu itmeye çalıştığı izlenimini nasıl yarattığını sanki bizzat görmüş ya da hissetmiş gibi sayıp döktü Julia. Winston böyle şeyleri onunla konuşmakta hiç zorlanmıyordu. Hem zaten Katharine acı bir hatıra olmaktan uzun zaman önce çıkmış, geriye sadece nahoşluğu kalmıştı. Son yaptığı şey olmasaydı yine de dayanabilirdim dedi. Catherine'in her hafta aynı gece onu zorladığı minik frigid seremoniden bahsetti. Yapmaktan nefret ediyordu. Ama hiçbir şey onu yapmaktan alıkoyamazdı. O eyleme ne isim takmıştı biliyor musun? Asla tahmin edemezsin. Partiye karşı ödevimizi yerine getirmek dedi Julia hemen. Nasıl bildim bunu? Ben de okula gittim sevgilim. on altı yaşından büyükler ayda bir kez cinsellik konusunda bilgilendirilirdi. Gençlik hareketinde de yapılırdı aynısı. Yıllar boyunca koşullandırıyorlar insanları böyle. Çoğu zaman da işe yarıyor sanırım. Tabii gerçekten ne düşündüklerini bilemiyorsun. İnsanlar öyle ikiyüzlü ki. Konu hakkındaki görüşlerini daha ayrıntılı anlatmaya başladı. Dönüp dolaşıp her lafı kendi cinselliğine getiriyordu Julia. Herhangi bir şekilde bu konuya temas edildiğinde büyük kavrayış kabiliyeti ortaya çıkıyordu. Winston'ın aksine o, partinin cinsel püritenliğinin içsel anlamını kavramıştı. Mesele sadece seks içgüdüsünün parti kontrolü dışında kendine ait bir dünya yaratması ve bu yüzden mümkünse yok edilmesinin gerekmesi değildi. Daha önemlisi cinsellikten mahrumiyetin hisleri yaratmasıydı. Bu istenen bir şeydi. Çünkü savaş çılgınlığına ve lidere tapmaya dönüştürülebiliyordu.
Julia durumu şöyle ifade etmişti. Seviştiğinde enerji harcarsın ve sonrasında mutlu olur, hiçbir şeyi önemsemezsin. Böyle hissetmene katlanamazlar. Sürekli enerjiyle dolup taşmanı isterler. Bu tören yürüyüşleri, tezahüratlar ve bayrak sallamalar cinselliğin bozulup kokuşmuş hallerinden ibaret. Kendi içinde mutluysan, büyük birader, üç yıllık planlar, iki dakikalık nefret ve diğer tüm lanet şeyler ne diye yüreğini hoplatsın ki? Bu çok doğru diye düşündü Winston. İffetlilik ile siyasi ortodoksluk arasında son derece doğrudan ve sıkı bir ilişki vardı. Partinin üyelerindeki korkuyu, nefreti ve kör inancı istenen seviyede tutmak için güçlü bir içgüdüyü bastırmaktan ve onu yönlendirici güç olarak kullanmaktan başka bir çaresi var mıydı? Seks dürtüsü parti için tehlikeliydi. Parti de onu kendi yararına kullanmıştı. Ebeveynlik içgüdüsü konusunda da benzer bir numaraya başvurmuşlardı. Aile ortadan kaldırılamazdı. Hatta insanlar çocuklarını neredeyse eski tarzda sevmeye teşvik ediliyordu. Çocuklar ise sistemli bir şekilde ailelerine karşı yetiştiriliyor, ajanlık etmeleri ve ebeveynlerinin sapkınlıklarını bildirmeleri öğretiliyordu. Aile fiilen düşünce polisinin bir uzantısı haline gelmişti. İnsanların hepsinin onları yakından tanıyan muhbirler tarafından gece gündüz kuşatılmasını sağlayan bir araçtı artık. Birden aklı tekrar Catherine'e gitti. Katharine onun görüşlerinin ortodoksluktan uzaklığını tespit edemeyecek kadar aptal olmasaydı, muhakkak Winston'ı düşünce polisine ihbar ederdi. Ama gerçekte o an aklına Catherine'i getiren şey, alnının boncuk boncuk terlemesine yol açan boğucu öğleden sonra sıcağıydı. on bir yıl önceki başka bir sıcak yaz günü olan, daha doğrusu olamayan bir şeyi anlatmaya başladı Julia'ya. Evlendikten üç dört ay sonrasıydı. Kent civarında çıktıkları bir toplu kır gezintisinde yollarını kaybetmişlerdi. Diğerlerinden sadece birkaç dakika geride kalmışlardı. Ama yanlış yöne sapmışlar, sonra da kendilerini eski bir kireç ocağının kenarında bulmuşlardı. Önlerinde on ya da yirmi metrelik bir uçurum, en dipte de kayalar vardı. Yol sorabilecekleri hiç kimse yoktu. Katharine kaybolduklarını anladığı anda son derece huzursuz olmuştu. Yürüyüşçü kalabalığının gürültü patırtısından bir an bile uzak kalmak, onda yanlış bir şey yaptığı izlenimi yaratmıştı. Geldikleri yönden bir an önce dönmek istemiş ve diğer yönü gözleriyle araştırmaya başlamıştı. Ama tam o anda aşağıdaki uçurumun çatlaklarında büyüyen minik çiçekler Winston'ın dikkatini çekmişti. Çiçeklerden biri iki renkliydi. Görünüşe göre aynı kökten magenta ve tuğla kırmızısı çıkmıştı. Winston daha önce hiç bu türden bir şey görmemişti. Gelip bakması için Catherine'e seslendi. "Bak Katharine, şu çiçeklere bak. Dibe yakın olan öbektekiler. İki farklı renkte olduklarını sen de görüyor musun?"
Kadın gitmek üzere yürümeye başlamıştı bile. Ama epeyce hırçın bir tavırla bir anlığına geri döndü. Hatta Winston'ın nereye işaret ettiğini görmek için uçurumun kenarından eğildi. Winston da onun biraz arkasında duruyordu ve sağlam dursun diye belinden tutuyordu. O an aklına nasıl tam anlamıyla yalnız oldukları gelivermişti. Etrafta tek bir insan yoktu. Tek yaprak kımıldamıyordu. Hatta tek bir kuş bile uyanık değildi. Böyle bir yerde gizli mikrofon tehlikesi çok azdı. Üstelik bir mikrofon varsa bile sadece sesleri alabilirdi. Öğleden sonra en sıcak, en uyku verici saatteydiler. Güneş yukarıda parıldıyor, ter damlaları yüzünden süzülüyordu. O an düşünmüştü ki, "Neden onu itivermedin?" dedi Julia. "Ben olsam iterdim." <laughs> "Evet tatlım, sen olsan iterdin. Şimdiki aklım olsa ben de itmiştim. Ya da belki iterdim. Emin değilim." "İtmediğine pişman mısın?" "Evet, genel anlamda düşünürsek itmediğime pişmanım." Tozlu zeminde yan yana oturuyorlardı. Winston onu kendine doğru çekti. Kızın başı omuzuna yaslandı. Saçının nefis kokusu güvercin pisliklerinin kokusunu bastırdı. Çok genç diye düşündü. Hala hayattan bir şeyler bekliyor. Münasebetsiz bir kişiyi uçurumdan atmanın hiçbir şeyi çözemeyeceğini anlayamıyor. Aslında hiçbir şey değişmezdi dedi. O halde neden itmediğine pişmansın diye sordu Julia. Olumsuz yerine olumluyu tercih ettiğimden sadece. Oynadığımız bu oyunu kazanamayız. Bazı mağlubiyetler diğerlerinden daha iyidir. Hepsi bu. Kızın omuzlarının kımıldanışından kendisine katılmadığını anladı. Ne zaman bu tür şeyler söylese Julia karşı çıkıyordu. Bireyin daima yenilgiye uğramasının doğanın bir kuralı olduğunu kabul etmeyecekti. Bir bakıma sonunun kötü olacağının farkındaydı. Er ya da geç düşünce polisi onu yakalayıp öldürecekti. Ama zihninin başka bir kısmında da seçtiği şekilde yaşayabileceğin gizli bir dünya inşa etmenin bir şekilde mümkün olduğuna inanıyordu. Tek gereken şans, kurnazlık ve cesaretti. Mutluluk diye bir şey olmadığını, tek zaferin uzak gelecekte bulunduğunu, sen öldükten çok sonra geleceğini, partiye savaş ilan ettiğin anda kendini ölmüş bilsen iyi edeceğini anlamıyordu. Biz öldük dedi Winston. Daha ölmedik dedi Julia bu sözlerin şiirselliğini yeryüzüne indirerek. Fiziksel olarak ölmedik ama daha ne kadar zaman? Altı ay, bir yıl, olsa olsa beş yıl.
Ölmekten korkuyorum. Sen gençsin. O yüzden benden daha fazla korkuyor olman gerekir. Elbette elimizden geldiğince ölümü geciktireceğiz. Ama pek bir şey değişmeyecek. İnsan dediğin şey değişmediği müddetçe ölüm ve yaşam aynı şeydir. Saçma sapan konuşma. Hangisiyle sevişirdin? Benimle mi, bir iskeletle mi? Hayatta olmayı sevmiyor musun? Hissetmeyi sevmiyor musun? Bu benim. Bu benim elim. Bu benim bacağım. Ben gerçeğim. Ben boşlukta yer kaplıyorum. Ben canlıyım. Bundan hoşlanmıyor musun? Julia dönüp göğsünü ona dayadı. Winston kızın tulumunun altındaki olgun ama sert memelerini hissedebiliyordu. Kızın bedeni içindeki gençliğin ve yaşam enerjisinin birazını ona aktarıyor gibiydi. Evet, bunu seviyorum dedi Winston. Ölüm hakkında konuşmayı bırak o zaman. Şimdi beni dinle tatlım. Bir sonraki buluşmamızı ayarlamamız gerek. Ormandaki yerimize tekrar gidebiliriz. Orayı epeyce uzun süre dinlendirdik. Ama bu kez oraya farklı yoldan gitmelisin. Her şeyi düşündüm. Trenle gideceksin. Ama dur, sana çizerek anlatayım. Julia her zamanki pratikliğiyle tozları bir araya süpürerek bir kare yaptı. Ardından güvercin yuvasından aldığı bir dal parçasıyla zemine bir kroki çizmeye koyuldu.